Bu
Göster bakayım.
Böyle. Çok teşekkür ediyorum Vito'ya da burada.
Oy. Kanka bu çocuklara niye gelmedi?
Onlar demek ki ne çocuğuysa artık onlara gönder.
Hayır ya. Biz orada ter akıttık, bizi yırttık kardeşim. Yani şu dediği lafa bak ya.
3 yaşında neydi? 26'da ne olduk? 20. Genç yaşlardayız da. Ondan da bak. Bak sırf bundan dolayı.
Oğlum benim gördüğümü görecektiniz, adamlar 5 kişi yükselmeye başladılar duvarımın arkasında.
Kuvvet işareti burada.
Gelin lan! Gelin lan!
Abi kaç!
Woo! Woo!
Abi kaç!
Woo! Vallahi takarım ha. Yaklaşana takarım. Yaklaşana karanlığın içinden takarım. Yaklaşana takarım.
Abi!
Saldıranlar kazandı.
Ağam bunlar bizle eğleniyor.
Bunlar
Abi elektriğe %15 zam gelmiş. Mumları ne zaman alıyorsun? Şş, ışıkları kapatsana içerideki.
Açık yok, açık yok.
Açık yok mu? İyi iyi. Güzel. <laughs> Mete bir kaybolma numarası yapsana Mete.
Ha yap bakalım bir numara.
Biz yaptık yapayım lan? Biz yaptık ya.
dumanla Dumanla.
Ha dur şu pervaneyi kapatayım o zaman.
Pervane mi açık?
Pervane ne ya?
Yani nasıl olur bu?
Kaybolamadı.
İbne balık gibi de düştü ya, balık gibi kaygı.
Kaybolamadı ki. Adam giremedi bile.
Değildi adam ya.
Kanka benim o, ne yapıyorsun?
Pardon kanka, pardon. Arkanda arkanda Ruh.
Rafa bir sıkıyor, dodge'luyor da.
Kanka adam bir balta attı. Gerçek hayatta yedim ya.
31 aslında komik sayı. Çünkü 31 asal bir sayı. Asalın sonuna ak getirsek asalok olur. Asalaktan a'yı çıkartırsak salak olur. Salak 10 tersi kalas. Neyden yapılır? Odundan. Odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku filminin zıttı komedidir. O yüzden 31 komedidir.
Biz de aynı fikirdeyiz. Biz de aynı fikirdeyiz. Yani çok gülüyoruz.
Adamın karısına sövmüşler Kemal. Oha. İşte bak bu da. Yarraydık. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ne geldi oğlum o? Neyi? Silah mı sıktılar? Top mu attılar? Ne oldu? Thor geldi diyor. Baba ne oluyor? Ben bir konuşma yapacağım. Ayda yılda bir şurada konuşma vakti gelmiş. Bir konuşma yapacağım. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Hep bu Hollywood efekti işte. Hep bu Hollywood. Ne zaman bir şimşek çakar, bir bulutlar bir şey olur, bir yağmur yağar. Korku efektleri. Ne alaka? Altıma sıçtım, tamam, özür diliyorum. Çok özür dilerim. Vallahi korku filmi gibi. Çok özür diliyorum ya. İnanılmaz özür diliyorum. Vallahi bir de öyle demeyeceğim. Hollywood filmleri en doğru filmlerdir. En gerçek filmlerdir. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Terleyip terlemediklerini bilmek.
Ne oluyor ya? Benim elektrik var ya kesin gidecek ya, sana öyle söyleyeyim yani. Hani bizde böyle şey modu var. Böyle bir şeyden falan değil ha. Allah Allah ya. Hiç de korkmam ha.
Aklıma bu geldi, üzgünüm. Sert sokak. Sert sokaktan geçince sana sokak. Sana sokaktan sağa dönersen anana sokak. Ana sokaktan ileri gidip oradan dönersen U çekersen de sokak geliyor karşına. Evet. Eğer biraz daha gezmek istersen tekrar sana sokağa ulaşabilirsin.
Lan uyuyakalmışım.
Ama profesyonellik
Yürüyor.
Beni ekleyin lan, beni almadınız lan.
Ne adım bu?
Eray benim yesin.
Ya.
Çok güçlü hissediyorum, hadi gidelim. Nasıl olmuş gemi?
Hocam gemiye gelme. Gemi çok kötü durumda. Gemiye gelme.
Neden?
Gemiye hiç gelme, gelme.
Senin ismine bir şeyler oluyor bu arada.
Gemiye gelme, gemi çok kötü bir halde.
Scheiße.
Biraz lütfen olayları kavrayalım. Benim evimin garajında bir tane 5 kasa, yanında bir tane Audi A4 yok. Onun yanında da pazar günleri SUV, bir Q7 çekeyim de pazarları kullanılan bir araba yok.
Hayatta ne dertler var işte. Ne dertler var.
Nein Melis, nein. Aşmachen ya. Biz de çok seviyoruz Türkiye ama böyle yaşıyoruz yani. Biz de seviyoruz kebap.
Biz gelmek istiyoruz ama imkanlar el vermiyor.
Yani öyle bir zamanım yok benim. Olmuyor. Bunu yani 8 saat
bir zamanı Yanta böyle bir zamanı olsa yayın açar. Haklı mı?
Bir şey...
Hayır abi.
Neyse.
Kalbimi kırıyorsunuz.
Çıkardı vurdum.
Kalbimi kırıyorsunuz.
Oğlum insan abisine der mi onu ya?
Ulan abi diyorsun abi.
Hani yayın dışı deseydi.
Aa, adam sigara yaktırdı.
Yayın aç yayın.
İki tane birden yaktı sigara. İki tane birden.
Doldurulmuyor ya. O yüzden diken üstüne gidiyor.
<laughs> Navigasyona mı yazdıydın?
Samet'e dedim ki ortam bana bir petrol bul dedim. Hiç petrol yok yol üstünde. Şey gaz dolduracağım dedim. <laughs> Samet tarif ediyor. Git diyor, şuradan git diyor, sola dön diyor.
Hatırladıkça gülesim geliyor.
Ama 15 dakikadır gidiyoruz kırmızıda. Bir gittik Milan gaz. 12 litrelik mutfak. Mutfak tüpü.
Normal tüpçüye gitmişler.
Ciddi misin?
Normal tüpçüye gitmişler bunlar.
Allah'tan Samet yaptı.
Yemin ediyorum var ya, duvarlara muvarlara her yere işedim gülerken.
Milan kasa gitmişler. Çaresiz çaresiz.
Amouranth'ı takip ediyorsun. Oğlum takip edilmeyecek gibi mi yani? Şuna dön bir bak ya.
Bak bak! Dur lan abi. Oğlum kapat kapat.
Lan ne oluyor? Yavaş o kadar.
Ne yapıyorsun lan?
O kadar samimiyetle yani.
Bir anda geldi, bir anda geldi.
Yalnız o nasıl bir beyazlıkmış la öyle. Ben ilk defa duydum, bir saniye.
Dolduruyorum. Çanta yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
1, 2, 3.
Tım.
Oh my gosh, NT bro.
Bir bilmiyor.
Acaba?
Report Sky yaz direkt herif.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Bruh.
Karşılığı
Kadın kolonun orada ama saçları maçları böyle elektriklenmiş. Böyle bir kadın telefonla böyle. Ne baktı ne bir şey yaptı falan filan. Bu ne dedim ya, tövbe estağfurullah, kolonun yanında. Geldim baktım orada böyle gölge gibi bir şey var. Yani gecesinde döndüm. Baktım gölge gibi bir şey var. O kadını bir daha orada görsem var ya, orada altıma bırakırım yani, öyle söyleyeyim sana. Harbiden 3 saat sonra falan döndüm. Bana 50 GB geldi demiş. E tamam, ne güzel işte. Zorlama abi, devamını sonra yazar anlatırsın, rahat ol. Kanka idare edin o zaman ya bu seferki hikayeyi. İdare edin. Daha ben kafamda tam kurgulanmadı çünkü. Onu bir kurgulayayım. Önümüzdeki yayına ben o hikayeyi size sunayım o zaman, anlatayım. Müsaade et o zaman, bana bir gün müsaade ver. Söz veriyorum yarın hikayenin tamamını, orijinalini anlatayım.
Hem yerini değiştirir misin? Windows etkinleştir yazısından göremiyorum seni. Derde bak. Derde bak ya.
Lan bir adam için değiştiriyor ya bir de.
Vallahi billahi yo ben değiştiririm de o nasıl bir dert ya?
Bas artık şu E'ye Kemal'cim. Charles. Charles özelden yazıyorum, bir konum atsana bro. Seni alıp geleyim arabayla da oyna ya.
Spike yerleştirildi.
Vallahi şu E'yi sen biliyorsan. Yani belli benim eksiğim orada.
Ya yatmak istesem burada yatarım. Şöyle şurada yatarım yani. Koltuğum benim yatak olabiliyor ya şöyle. Ah. Ah. Hayır.
Al kırdım kırdım.
Merhaba abi.
Mesleğiniz?
Mesleğimiz sinyal abi. Biz bileklik satıyoruz abi. Yani müşterilere diyoruz ki abi alabilir misin diyoruz.
Biz üç kağıtçıyız. Böyle dövmeye gösteriyoruz.
Abi yani.
Efendim üçkağıtçılık nasıl bir meslek?
Milleti dolandırıyoruz.
Tokatlıyoruz abi.
Nasıl mesela?
Hayır olmuyor o. Olmuyor. Hadi konuşmayın fazla.
Özgürlüğünü
Az önce dedin ki Türkiye'den mutlu değilim dedin.
Hayır ben mutlu değilim demedim.
Öyle dedin.
Ben yaşantıdan mutlu değilim.
Allah Allah. Sen esnaflık yapıyor musun? Sen esnaf mısın şu an? Değilsin. Hayır esnaf mısın?
Yani
Sen şu an para kazanıyor musun? Kazanmıyorsun.
Yok esnafta değilim.
Kazanç.
Esnafta değilim.
Senin bir...
Ne oluyor? <laughs> Ne oldu? Arkadan ansızın bir şey geldi. Bu hangi şehir ya? Hakikaten Antalya mı kanka? Antalya'nın havasından mı var, suyundan mı var?
Abi bu ne ya? Ya
Uzun işte bak.
Ya lan yapma oğlum, şu tatlılığa kim kıyabilir ya?
Abiler yayın açtım, gelin abiler.
Lower'a dikkat etsene abi, sana oynayacaklar.
Alp bir koru beni, burnumu karıştırıyorum.
Hemen.
Bu nasıl bir info ya?
Karıştır karıştır bitmez o burun.
Belki çok fena geldi kaşıntı.
Şu long geliyor galiba.
Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var.
Aldırmam hiç yağmurlara. Benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.